Tarih yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir. Yetim bir çocuk dünyayı şereflendirir. Alemlerin Rabbi olan Allah, yeryüzüne rahmetinin nurunu indirir. Yıl beş yüz yetmiş yedi. Artık o hem öksüz hem de yetimdir. Yıl altı yüz on. Alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahiy gelir. Ve yıl iki bin on üç. İlk vahyin nuru halen üzerimizdedir. Peki ya o nur inmeseydi? Ya Allah Azze ve Celle onu göndermeseydi?
Tanıyamazdık biricik Rabbimizi.
Anlayamazdık bizi ne çok sevdiğini.
Bulamazdık kimliğimizi.
Kaybederdik benliğimizi.
Bilemezdik nereden geldik, biz kimiz.
Bilemezdik neden geldik, nereye gideceğiz.
Ne yapardık rehbersiz?
Ortada kalırdık habersiz.
Anlam bile anlamsız kalırdı.
İnsanlık karanlıktan bunalırdı.
Onu göndermeseydi
Anlayamazdık kitabımızı.
Şaşırırdık rotamızı.
Tanıyamazdık insan kimdir.
Öğrenemezdik insanlık nedir.
Yarım kalırdı güzel ahlak.
Karardıkça kararırdı afak.
Bilemezdik doğruyu, eğriyi.
Seçemezdik ileriyi geriyi.
Birbirine karışırdı hak ile batıl.
Ayrılamazdı masum katil ile.
Onu göndermeseydi
Kim açardı kilitli kalpleri?
Kim güldürürdü bulutlu yüzleri?
Kim öğretirdi? Atamız bir, soyumuz bir.
Kim açıklardı? Tüm insanlar kardeştir.
Demeseydi, çocuklarısınız hepiniz Adem'in.
Düşmanı olurdu Arap Acem'in.
Beyaz el siyah eli kavrayıp muhabbetle tutmazdı.
Kimse birbirine dönüp şefkatle bakmazdı.
Kalmazdı din, can ve mal emniyeti.
Kalmazdı aklın, namusun ehemmiyeti.
Onu göndermeseydi.
Kim çözerdi kölelerin boynunu? Mellezi yufikku'l hablu min rakbatil abid.
Kim düzeltirdi kaybolanların yolunu?
Kim haberdar ederdi şeytanın tuzağından?
Kim tutar kaldırırdı düşenlerin kolundan?
Kim sarardı kanayan yaraları?
Kim akka çevirirdi karaları?
Çoğaldıkça çoğalırdı kamburları bozgunun.
Yüzüne bakmazdı komşu komşu.
Nereden bilirdik bitkinin de hayvanın da canı var.
Kim söylerdi? Öldürülen serçenin de hesabı var.
Onu göndermeseydi.
Hak, hukuk, adalet masallarda kalırdı.
Recht, Rechtssystem, Gerechtigkeit wäre in den Geschichten geblieben.
Yapanın yaptığı yanına kâr kalırdı.
Çoğaldıkça çoğalırdı sayısı suçluların.
Elinden tutan olmazdı mazlumların.
Bükük kalırdı boynu yetimlerin.
Kim silerdi gözyaşını öksüzlerin?
Hayat hakkı olmazdı kızların.
Kim bilirdi değerini anaların?
Alamazdı işçi hakkını alın teri kurumadan.
Ezilirdi her emek sahibi durmadan.
Onu göndermeseydi.
Olmazdı yurdu hakkı tutana.
Umrunda olmazdı malına mal katanın.
Cehalet kaplardı her yanı.
Zorbalık esir alırdı vicdanı.
Tren cohort sum keç, hem skort sum keç.
İnmezdi gönüllere ilahi rahmet.
Sarardı her yanı kin ve nefret. Anlayamazdık küçük bir kalbi sonsuz sevgi nasıl sığar?
Anlayamazdık bir ümmiden bir ümmet nasıl doğar?
Kitap nedir, iman nedir bilmezdik.
Kirlenen kalplerimizi tövbeyle silmezdik.
Onu göndermeseydi.
Zikir, şükür, dua, niyaz hepsinden kalırdık habersiz.
Mahrum kalırdı ruhumuz, çöle dönerdi rahmetsiz. Destê ma de nêvindono, ruhê ma çölo yeno acımış nêbeno.
Ebu Bekir nasıl Ebu Bekir olurdu?
Ömer adaleti nereden bulurdu?
Kim tanırdı Osman'ı, Ali'yi?
Kim bilirdi Ebu Zerri Bilal'i?
Nereden alacaktı Celalettin Rumi ışığını?
Nasıl bulacaktı Yunus Emre aşığı?
En zekilerimiz bilmezdi. Nedir tefekkür, nedir ilim ve hikmet?
İnsanlık kalırdı güneşsiz, ebedi kalırdı cehalet.
Onu göndermeseydi.
Bir Adem'i bir büyük adam yapan o ruh olmazdı.
Yesrib kalır Medineler, hakiki medeniyet kurulmazdı.
Neler olmazdı ki onu göndermeseydi biricik Rabbimiz.
Allah'tan bir Resul o. Elinde Kur'an'la gelen rehberimiz.
Tertemiz sayfalardan sapasağlam hükümler sunan.
Mükemmel örnekliğiyle tüm hayatı çağları kuşatan.
İnancı inancımız, yolu yolumuz olmalı.
Ümmet hayatımızda her zaman hayat bulmalı.
Sonsuz selamlar olsun alemlerin Rabbine.
Selatü selam olsun sevgili Resulüme.
Kevser'in başında buluşmak ümidiyle.